Anlayışın yeni bir döneminin başlangıcındayız. İnsan potansiyelinin sınırlarının yeniden tanımlandığı bir dönem. Bilim, tarih ve boyun eğmez insan ruhu hep birlikte hayranlık uyandıran tek bir gerçeği işaret ediyor. Her birimizin içinde büyük ölçüde kullanılmayan ve olasılıklarla dolu bir güç kaynağı yatıyor. Bu yalnızca felsefi bir düşünce değil, kendi zihinlerimizin ve kalplerimizin keşfedilmemiş topraklarını keşfetme çağrısıdır. İnsan olmanın özüne doğru bir yolculuktur. Yüzyıllar boyunca evrenin büyük gizemlerine cevaplar ararken yıldızlara baktık. Peki ya en derin cevaplar uzaktaki kozmosta değil de kendi varlığımızın karmaşık dokusunda yatıyorsa? Gerçek potansiyelimizin kilidini açmanın, daha parlak bir gelecek şekillendirmenin anahtarı hep bizimle miydi? Şimdi içimize bakma, heyecan verici ve dönüştürücü bir öz keşif yolculuğuna çıkma zamanı. Evrimsel mühendisliğin 3 kiloluk harikası olan insan beyni, bilimin bildiği en gizemli yapılardan biri olmaya devam ediyor. Yıllardır beynimizin yalnızca %10'u kullandığımız düşüncesi popüler kültürü etkisi altına aldı. Bu rakam bir basitleştirme olsa da derin bir gerçeğe işaret ediyor. Sinirsel potansiyelimizin büyük çoğunluğu uykuda, uyanmayı bekleyen uyuyan bir dev gibi. Bu kullanılmayan gücün küçük bir kısmına bile erişebilseydik olasılıkları bir düşünün. Bu olağanüstü organın içinde bulunan saf işlem gücünü düşünün. İnsan beyni her biri diğer nöronlarla binlerce bağlantı kurabilen tahmini 100 milyar nörona sahiptir. Bu karmaşık ağ, nefes kesici karmaşıklıkta düşünceler, duygular ve eylemler üretebilen sinirsel bir orkestra olan bir elektrik ve kimyasal sinyal senfonisi yaratır. Soru, büyüklük potansiyeline sahip olup olmadığımız değil, içimizdeki bu gizli gücün kilidini nasıl açabileceğimiz ve onu nasıl kullanabileceğimizdir. Bilinmeyene olan hayranlığımız modern bir olgu değil. Tarih boyunca eski uygarlıklar bilincin gizemleri ve gerçekliğin doğasıyla boğuştular. Mısır piramitlerinden Maya takvimine kadar atalarımız, insanlık durumunu daha derinlemesine anlamanın fısıltıları olan, ardında şaşırtıcı ipuçları bıraktılar. Bu eski kültürler, her şeyin birbirine bağlılığını, fiziksel ve ruhsal arasındaki derin etkileşimi fark ettiler. Genellikle efsane veya batıl inanç olarak reddedilen bilgileri, içimizdeki uykuda olan yeteneklerin kilidini açmanın anahtarını elinde tutabilir.
Mısırlıların, şimdi melatonin ürettiği bilinen uykuda ve uyanıklık döngüsünü düzenleyen bir hormon olan, beyindeki küçük bir yapı olan epifiz bezine olan saygısını düşünün. Bu eski uygarlık, epifiz bezinin bilinçteki rolü ve kozmosla olan bağlantımız hakkında daha derin bir anlayışa sahip olabilir miydi? Cevaplar, yeni nesil arayıcılar tarafından yeniden keşfedilmeyi bekleyen zaman katmanlarının altında gömülü olabilir. İnsan potansiyeli hakkındaki tartışmalarda beyin genellikle ön plana çıksa da, kalbin derin etkisini göz ardı etmemeliyiz. Sadece bir pompa olmaktan çok, kalp artık yalnızca fiziksel sağlığımızı değil, aynı zamanda duygusal refahımızı ve bilişsel işlevlerimizi de etkileyebilen güçlü bir elektromanyetik jeneratör olarak kabul ediliyor. Kalbin manyetik alanı beyninkinden çok daha güçlüdür ve vücudumuzun birkaç metre ötesine uzanır. Bu elektromanyetik alan etrafımızdaki dünya ile etkileşime girerek başkalarının enerji alanlarını etkiler ve hatta kendi erişimini dünyanın manyetik alanına kadar uzatır. Bu, bizi hayatın karmaşıklığında yönlendiren o içgüdüsel his olan sezgi olgusunu açıklayabilir mi? Belki de kalp, kadim bilgeliğinde mistikler tarafından uzun zamandır savunulan ve şimdi modern bilim tarafından keşfedilen bir kavram olan, her şeyin birbirine bağlılığını anlamanın anahtarını elinde tutuyordur. 5. Bölüm, Kozmos'tan gelen fısıltılar. Kendi varlığımızın gizemlerini daha derine indikçe, kaçınılmaz olarak insanlığı binlerce yıldır büyüleyen sorularla karşılaşıyoruz. Evrende yalnız mıyız? Dünya dışında yaşam var mı? Milyarlarca galaksisi ve trilyonlarca yıldızıyla evrenin uçsuz bucaksızlığı yalnız olamayacağımızı gösteriyor. Ama ya cevap gökleri araştırmakta değil de içimizdeki keşfedilmemiş bölgeleri keşfetmekte yatıyorsa? Evrenin sırlarının kilidini açmanın anahtarı, insan zihninin ve ruhunun tam potansiyelini anlamakta yatıyor olabilir mi? Belki de aradığımız mesajlar yıldızlar arası mesafelerde iletilmiyor, daha çok kendi bilincimizin ince frekanslarında fısıldanıyor ve dinleyecek kadar cesur olanlar tarafından deşifre edilmeyi bekliyor. 6. Bölüm, İçimizdeki Evren. Öz keşif yolculuğu, tıpkı evrenin kendisi kadar engin ve gizemli bir dünya olan, içimizdeki evrene yapılan bir yolculuktur. Her birimizin içinde, bireysel deneyimlerimize özgü yetenekler, beceriler ve içgörülerden oluşan bir goblen olan, keşfedilmeyi bekleyen bir potansiyel evreni yatıyor. Bu potansiyelin kilidini açmanın anahtarı, kendi öz değerimizi tanımakta, küçük bir gezegendeki önemsiz varlıklar değil, evrenin kendi içindeki mikrokozmosları olduğumuz gerçeğini kucaklamakta yatmaktadır.
Ünlü Carl Sagan'ın dediği gibi, bizler milyarlarca yıl önce patlayan yıldızların potalarında dövülmüş yıldız tozundan ibaretiz. Evreni şekillendiren aynı kozmik güçler damarlarımızdan geçiyor, bedenlerimizi ve zihinlerimizi canlandırıyor. Bu farkındalık yalnızca şiirsel bir kavram değildir. Gücümüze adım atma ve bireysel ve kolektif gerçekliğimizin ortak yaratıcıları olarak hak ettiğimiz yeri alma daveti olan bir eylem çağrısıdır. 7. Bölüm: Değişim kıvılcımını ateşlemek. İçinde yaşadığımız dünya, sakinlerinin düşünceleri, inançları ve eylemleri tarafından şekillendirilir. Gerçekten daha parlak bir gelecek yaratmak, insanlığın karşı karşıya olduğu acil sorunları ele almak istiyorsak, bu, kendimize ve varoluşun büyük dokusundaki yerimize ilişkin algımızda temel bir değişimle başlar. Sınırlayıcı inançların ötesine geçmeli ve her birimizin içinde bulunan sınırsız potansiyeli kucaklamalıyız. Bu, yüreksiz olanlar için bir iş değildir. Statükoya meydan okumak, uzun süredir devam eden varsayımları sorgulamak ve konfor alanlarımızın sınırlarının dışına çıkmak cesaret ister. Ama ödüller ölçülemez. Gerçek potansiyelimize eriştiğimizde, bireysel yaşamlarımızın çok ötesine uzanan, topluluklarımızı, dünyamızı ve nihayetinde gerçekliğin dokusunu etkileyen olumlu bir değişim, dalgalanma etkisi yaratırız. 8. Bölüm: Uyanış Çağrısı. Kayıtsızlık zamanı sona erdi. Dünya, gücüne adım atmaya, tam potansiyellerini kucaklamaya ve dönüşüm için can atan bir dünyada umut ışığı olmaya istekli bireylere ihtiyaç duyuyor. Bu, süper kahraman olma veya dışarıdan onay arama çağrısı değildir. Hepsinin en derin yolculuğuna çıkma davetiyesidir. İçe doğru yolculuk. Zihninizin keşfedilmemiş topraklarını keşfedin. Kalbinizin gücünü geliştirin. Ruhunuzun fısıltılarını dinleyin. Aradığınız cevaplar orada, uzak bir galakside veya gizli bir parşömende değil. Onlar içinizde keşfedilmeyi ve dünyaya salınmayı bekliyor. Gelecek bizim başımıza gelen bir şey değil, yarattığımız bir şey. Yaratmayı ne seçeceksin? Seçim, her zaman olduğu gibi sizin.